Arkadaşlar bugün sizler birlikte kuzenimle birlikte papağan evi yapacağız. Gördüğünüz gibi çok heyecanlı. Hemen başlayalım.
Uy.
Ben sessiz oynamayı tercih ediyorum. Siz nasıl oynarsanız oynayın. Ah, kırmadım. Hadi yapalım. Aynı şekilde devam ettir. Ortasını küçükten yap. bir, iki, üç, dört, beş. Olmadı. Camları koysana sen. Hemen ayarlardan arkadaşım ayarlasın. Her zaman gündüz yapsana.
Tamam. Ee, hadi hadi hadi. Hileleri etkili. Evet.
Tamam, ayarladı. Daha rahat yapacağız. Sen devam ettir. Ben şeye bakacağım hemen. Oraları koyarız. Hayır. Orada değil, burada doğrusu. Şeyden alsana yanına bir de. Şey, kenarları olmayan, ne diyorsunuz ona? Bir tane odun türü var ya.
Kenarları olmayan hemen alıyorum.
Yani soluk, soluk odun türü.
Hı. Tamam, biliyorum.
Bir tane fazla oldu.
Evet, şu.
Evet. Oh.
Light, pardon. Ha.
Biraz yavaş oluyor olabilir. Kusura bakmayın.
Çünkü hızlandırılmış çekimimiz yok. Çünkü çok kaliteli bir çekim de yapamıyoruz.
Aynen öyle değil.
Koronavirüs nedeniyle zaten um, her yerin kapalı olduğu için gidip yeni bir kamera da bulamıyoruz.
Yani doğru şekilde. Evet.
Ama neden istemeyelim size böyle güzel şeyler sunmak.
Devam et. Yapıyorum. Az kaldı. Kalın camdan alayım. Niye almadı?
Hmm. Çıkar sonra.
Çıktım.
Ha, tamam. Sen onları yap. Sizlerle, sizlere ilk defa bir Minecraft videosu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz.
Hoşunuza giderse like atmayı unutmayın bu arada. Bu arada kanala da abone olun.
Bu serinin devamı için.
Abone olmayı.
Bu serinin devamı için. Şuraya da yok diyor diye hatırlıyorum.
Evet. Örneğin bugün kuş evi yaparsak yarın siz yorum atıp örneğin ev yapın derseniz güzel bir modern ev yapabiliriz.
Aynen öyle.
Ya da bir papağan, papağan evi bir gün.
Şurası olmuyor. Yanımda diğer kuzenim de olduğu için arada konuşuyor. Umarım bir şey yapmazsınız. Orayı da kapama. Kapama. A- girişler boş kalacak şekilde.
Evet, tamam.
Tamam, buralar boş. Yeri neydi o ya? Onu bulabilsem.
Betondu.
Beton değil, beton değil. Bir tane odun türü var. Sanki, sanki kenarları soyulmuş şekilde. Heh, bu soğumuş huş ucu kötü.
Ortası mı?
Yani iki.
Yukarıya doğru mu bakacak, yana doğru mu?
Yok yok, yana yana.
Yan mı? Tamam o zaman sen dışarıyı hallet, ben ortası bende.
Yok. Tamam.
He böyle böyle.
Ne diyorsun ya? <laughs> Dediklerim
Ben böyle deli deli konuşmayı seviyorum.
neredeydi o? Bu. Şuralarda da cam var bu arada. Belirteyim. Bunu siz de yapabilirsiniz. Zor bir şey değil yani. Çok kolay. Herkesin yapabileceği bir şekil. Böyle nereden koyuyoruz? Umarım bozulmaz. Bunların üstüne ağaç şeyi neydi o ya? Odun arasından. Şundan alıyorsunuz.
Çam tuzak kapısından koyacağız üstlerini.
Evet doğru. Kırma bir. Tamam, hallettim. Ben yaparım. Sen içindeki malzemeleri şey yap.
Tamam. Um, şey yapabilir miyim?
İskele vardı.
Evet, iskeleler içinde.
İskeleyi bulalım hemen şuradan.
Evet, iskeleler var.
Neredeydi?
Um,
Neredeydi unuttum. Burada değil. Bak burada iskele.
um,
Ben içini halledeyim bu sırada. Yanlış koydum.
Sen içini düzelt. İskeleler. Bir buraya ya da yanlış koydum. Beton da. Ay hep karıştı. Cam koyuyor. Beton var. Şöyle. Şurada değil, burada. Evet. Şeyden koyuyoruz sonra. Huş ağacı tuzak kapısından. Ters oldu, kusura bakmayın. Yine ters oldu. Sürekli ters oluyor. Böyle bir koyayım. Allah. Şunun altı öyle kalabilir. Şuraya da koyalım hemen. Yine olmadı. Oraya bir papağan. En son oralara papağan koyacağız. Böyle. Aynı şeyi diğer tarafları da tekrarlıyoruz. Çapraz bir şekilde.
Diğer bölümlerde yapmamızı istediğiniz şeyleri yorumlara yazın.
Hepsini sırayla yapacağım. Oldu. Bitti sayılır.
Bitti sayıları.
Oradan çıkar mısın?
Evet, çıkıyorum hemen. Bir dakika.
Olmuyor. Bundan da ters ola ola. Kapan. Tamam, oldu. Evet, yün aldılar.
Evet. Papağan evimiz hazır mı? Bilmiyorum.
Şimdi ben papağanlı papağanları bulayım.
Ben papağanları bulurum. Sen hiç uğraşma çünkü ben biliyorum.
Tamam, ben bir saniye. Sen bir ara.
İstersen bir dışarı çık. Koydum.
Uçuyorlar mı?
Evet.
Tamam, dışarı çık.
Hadi. Gel. Hadi.
Onları sabit tutacak bir şey vardı ya.
Hemen gel, kaçarlar.
Onu bir bulabilsem. Hemen bir arayayım. Sabit tutacak.
Oğlum.
Nilüfer yaprağı mı acaba, bir deneyeceğim.
Orada halı var.
Halı tutmaz. Bir kalksa.
Lüfer yaprağı suya koyuluyor sadece.
Hop kalk. Aynen, o da doğru.
Lüfer yaprağı sadece suya koyuluyor.
Neydi o? Çalılarda mı? Hayır. Nasıl bulabileceğiz onu?
Şunlar mı acaba?
Yoksa da sorun değil. Biz zaten evi yaptık. Bence oralarına halı halı koyalım.
Yani.
Hiçbir şey olmaz. Zaten dolanısınlar, illa orada kalmalarına gerek yok.
Yani. Dışarı çıkamayacaklar zaten.
Yani.
Şuraya bir güzel bir kapı koyalım buna uygun. Hangi kapıdan koysam? Bahçe kapısına en çok turuncu olan onu koyalım. Tek taraflı kapı. Biraz daha papağan koyar mısın?
Koyuyorum.
Ben bir çıkıp dışarıdan görünüşünü göstereyim.
Ben de çıkıyorum.
Gel kapıda kapıyı kurdum. Gel. Çıktım.
Evet. Papağan evimiz hazır.
Gördüğünüz gibi.
Papağanlarımız çok mutlu.
Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.